Ya. Nadire, gözün aydın. Gözünüz aydın. Gözünüz aydın. Hoş geldiniz ya.
Nasıl? Öyle iyi ya.
Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Olsa değil de gördüm. Hadi görüşürüz. Hoş geldin. Hoş geldin. Peki ablam da şurada.
Yakışıklı mı?
Geçmiş olsun önce.
Sağ olun.
Kötü günler yaşadınız. Yaklaşık bir 3 hafta sürdü.
Evet.
Bize o yaşadığınız süreci anlatır mısınız? Neler yaşadınız?
Valla korku dolu anlardı. Yani olmaması gereken bir şeydi. Adamlar artık iyice profesyonel olmuşlar bu işte. Geldi o süratlerde bizi almaları imkansız diye tahmin ediyorduk. Ama adamlar işte işler arttırdığı için hızlarını arttırmışlar. Bizi bir şekilde, biz kendimizi savunmamıza rağmen onlar bizi bir şekilde aldılar yani. Orman içinde bir adaya götürdüler.
Orada nerede kaldınız?
Orada barakada kaldık.
Barakada kaldınız.
Evet.
Herhangi yeme içmesinde sıkıntısı oldu mu?
Bize haftada bir şeyler getirdiler. İşte pirinçti, ekmekti, makarna gibi ihtiyaçlar getirdiler. Onlarla günlerimizi geçirmeye çalıştık.
Aralarında Türkçe konuşan var mıydı? Size iletişim
Türkçe konuşan yok. İngilizce, sadece komple İngilizce konuşuyorlardı.
İletişim nasıl kurdunuz?
İngilizce olarak kurduk iletişimlerimizi. Tabii ki ailemizi çok özledik.
Hiç ölüm korkusu oldu mu?
Tabii ki.
Öldü.
Her gün, her dakika ölüm korkusuyla zaten yaşadık yani orada. Çünkü başımıza silahlı adamlar bekliyorlardı. Her an ne olacağı belli değildi yani. Adamlar devamlı uyuşturucu kullanıyorlar, içki içiyorlar. Ne yapacakları belli olmadığı için her zaman bir tetikte kalıyorduk yani.
Yaklaşık kaç kişilerdi?
Kalabalıklardı, 40-50 kişiden fazlaydı yani. O adadaki insanlar bizim hani saymadık ama fazlaydı yani.
Peki geleceğin zaman size nasıl söylediler? Yani sonuçta pazarlık mı oldu? Nasıl oldu?
Pazarlık bittikten sonra bize dediler yarın gideceksiniz buradan diye.
O zaman ne hissettiniz?
Yani mutlu olduk, çok sevindik bir anda. Mutlu olduk. Herkes zaten hazırdı zaten. Yani bir an önce gitmek için her dakika hazırdık yani her gün bir haber bekliyorduk. Bugün mü yarın mı, bugün mü yarın mı, akşam mı sabah mı diye. Her gün bekliyorduk yani. Yani davranışları dönemsel olarak değişiyordu. Stres olduğu dönemlerde bize herhangi bir darp veya herhangi bir şiddet uygulamadılar.
Yani herhangi işkence falan yapmadılar ama.
Yok, herhangi bir öyle bir şeyler görmedik ama yani sert adamlardı zaten. Ellerinde silahlar olduğu zaten hep tedirgin oluyorduk. O halde kaldık.
Bize herhangi böyle bir darp, herhangi bir vurma falan öyle bir şeyler olmadı yani. Hep yani bu korku halinde bekledik yani. Genel anlamda bizle çok fazla muhatap olmadılar zaten. Biz onlarla muhatap olmadık. Direkt şirketle görüştükleri için bize fazla muhatap olmuyorlardı. Kaptanımızla muhatap oluyorlardı. Biz de pek şey yapmıyorlardı yani.
Tekrar gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yani şu an için düşünmüyoruz tabii ki. Türkiye Cumhuriyeti Devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Dışişleri Bakanlarımıza, bütün yetkili bakanlarımıza, milletvekillerimize, şirketimize özellikle çok büyük teşekkür ederiz. Bizi buralara getirdiler. Yani Nijerya konsolosumuz da olsun, bizi orada çok iyi ilgilendiler. Çalışanlar dahil hepsi çok güzel ilgilendiler. Bizi buralara kadar getirdiler. Türk Hava Yolları personeli dahil hepsi bizle ilgilendiler. Allah hepsinden razı olsun. Bütün istihbarat teşkilatı olsun, bütün herkes olsun. Yani bizle kimler ilgilendiyse herkese Allah razı olsun yani. Hep bir umudumuz zaten vardı. Devletimiz büyük bir devlet. Bize illaki ilgileneceğini tahmin ediyorduk. Ve de onun öyle bizim düşüncelerimiz oldu. Şirketimiz de sağ olsun her türlü fedakarlıkta bulundu. Yapması gerekenleri yaptı. Onlara çok teşekkür ederiz. Böyle bir şirket çalışmakta da mutluluk duyuyorum yani bizle ilgilendiği için.
Duygularınızı.
Zor bir süreç geçirdik. Zordu hepimiz için, aile olarak, sevdiklerimiz olarak hepimiz için çok zor bir süreçti.
Hayır, gitmesin. Tatile giderim ama denize gitmem asla.
Evet, bugün mutlu bir günümüz. Gokhan kardeşimizin ilçemize, ailesine kavuşmasının sevincini yaşıyoruz. Diğer 14 mürettebatın da ailelerine kavuşmasının sevincini yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar güçlü bir devlet olduğunu hep birlikte gördük. Çok kısa bir sürede kardeşlerimizi ailelerine kavuşturan Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan teşekkür ediyoruz. Ulaştırma Bakanımıza ve Dışişleri Bakanımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah Rabbim bir daha ayırmasın, bir daha böyle sıkıntılar yaşamayalım. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Bu güzel aile hiçbir zaman ayrılmasın inşallah.